Hayatta kalma ve bilimin gücü. Ernest Shackleton'ın Antarktika Seferi. Yıl 1914. Dünyanın keşfedilmemiş son sınırı Antarktika'dır. Ernest Shackleton ve 27 cesur adamı Güney Kutbu'nu aşmak için Endurance adlı gemiyle yola çıkar. Ancak kader planlarını acımasız bir şekilde değiştirir. Gemileri buzullar arasında sıkışıp parçalanır ve mürettebat Antarktika'nın dondurucu vahşi doğasında mahsur kalır. Hiçbir yardım, hiçbir iletişim, yalnızca sonsuz beyazlık ve ölümcül bir soğuk. İnsanlar bu durumda hayatta kalamaz, değil mi? Ama Shackleton ve ekibi başka bir şey yaptı. Asla pes etmediler. Liderlik becerisi ve dayanışma ruhuyla Shackleton adamlarının moralini sürekli yüksek tutmaya çalıştı. Geminin parçalanan tahtalarını sığınak yaptılar. Donmuş deniz canlılarından yemek pişirdiler. Aylarca süren çetin mücadele sonunda Shackleton ve 5 adamı küçük bir can kurtaran botuyla 1300 kilometre açık denizde Güney Georgia adasına ulaşmayı başardı. Okyanusun dalgaları arasında haftalarca yalnızca yıldızlara bakarak yol aldılar. Ama bu hikayenin sonu değil. Shackleton hemen bir kurtarma operasyonu başlatarak kalan mürettebatını da kurtardı. Bir mucize gerçekleşmişti. 2 yıl boyunca Antarktika'nın sert koşullarında hayatta kalan bu 28 kişi evlerine sağ salim döndü. Bu hikaye sadece hayatta kalma mücadelesi değil, aynı zamanda liderliğin, kararlılığın ve insan ruhunun sınırlarını nasıl zorlayabileceğinin kanıtıdır. Shackleton'ın ünlü sözü bunu özetler. Zorluklar fırsatların habercisidir. Bugün Antarktika'ya yapılan bilimsel keşifler, o seferin verdiği ilhamla gerçekleşiyor. İnsan, imkansız görünen koşullarda bile bilimi, aklı ve umudu birleştirerek hayatta kalabilir. Bu hikayeyi düşünün. Sizin karşınıza çıkan zorluklar, bu mücadelelerin yanında ne kadar küçük kalıyor? Shackleton ve ekibi gibi hiçbir şeyin sizi durdurmasına izin vermeyin. Çünkü içimizde tüm sınırları aşabilecek bir güç var.